İyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü videoda bir maçta bir tane rakibim inanılmaz bir glitch yerine ulaştı. Galiba sadece Loba ile ulaşılabiliyor buraya, emin değilim ama yaptığı hareket inanılmazdı. Göreceksiniz maçta. Eğer solo kalırsam bir ranked maçta kullanabilirim bu tarz bir, ya bu buraya kapanırsa, spesifik yere kapanırsa eğer kullanılabilir. Harbiden acayipti. Beklemiyordum. Sinir oldum biraz maç sırasında ama sonra hoşuma gitti. Neyse, maçın başında da birazdan göreceksiniz bir tane şey kullanıyoruz. Rakip takımı bize getirmeye çalışıyoruz. Fake savaş sesleri çıkararak, onu da göreceksiniz. O da enteresandı. Güzel bir videoydu. İki maç var bugünkü videoda. Neyse, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmeniz videoları bana çok yardımcı oluyor. Sizin düşündüğünüzden fazla yardımcı oluyordur. Her gün yeni Apex videosu istiyorsanız abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ölmeye gidiyorum.
The ring is in close proximity.
Savaşıyormuş gibi mi yapıyorsun?
Evet.
Less than 1 minute.
161 yedi. Atla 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 atla.
Atladım.
Friend.
Çok yavaşım.
Reloading.
Ya senin fake'ini.
<laughs> Fake.
Reloading. I killed an enemy.
Sana bıraktım abi. Ne?
Yok yok, şey yapamadım. Bir can ama, bir can bir can.
I am
Lan bitiriyor. Bir can bir can bir can. Atladım aşağı. Geldi zipe. Sağ ol Erdem.
Ya ne yapayım?
Bitirmesine izin verme.
Good job, me.
Ölseydin alt F4 atmıştın.
Whole squad down.
Ya nasıl bir can, adam full shield'ı var.
Picked up our friend's banner. We can bring them back.
Adam shield swap aldı, sen gelene kadar 50 tane şey bastı.
İnanılmaz insan.
Yarım saattir gelmiyorsun.
İnanılmaz insan. Bir can diyor ya.
Adamı aşağı indiğimizde zırhını kırdım. Yukarı çıktık.
Utanması da yok.
Flash 60 vurdum. Flash 60 vurdum.
Utanması da yok.
To fly on a zip line.
Adamı whipliyorsun, vurmuyorsun ki. Vursan bir can.
Utanması da yok. Neyse, ben bir şey demiyorum.
Bir de adam beni öldürmesine izin veriyor.
Ben bir şey demiyorum. İzleyicilerim gördü. Mükemmel taktiğimi boşa harcadı.
People.
Neredeler? Binsene artık.
Buraya in. Buraya.
Burada mıydı Raz?
Evet evet, burada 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 burada.
Atladım.
Thanks for the ride.
Tepede.
Contact with hostile.
Getting out here.
Alttalar.
Alt dediğin.
Bunun altı.
Let's explore this way.
Buradalar.
Hostile right here.
Çıkışlarına doğru git. Alttan merdiven geliyor. Birine 84, birine 5. Helal.
We killed the last member. Good work, team.
Gold Shield'da oynayacağım ben.
Battery ihtiyacın.
Yok.
<laughs> Kendimden nefret ediyorum.
Ben de aynısını yaptım.
Oğlum 20 damage vurdum.
Solda da adam var. Cidden mi?
Evet.
Target spotted.
33 vurdum.
Kime?
Burada aşağıdakine yukarıda adam çıktı. Gold Shield var.
Reloading.
Pathfinder mı? Yok, Pathfinder burada hala. Tepede de adam var hala. Şuna basıyorum, buna bas.
Took out an using grapple. Giving my shields a recharge.
Burada, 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 burada.
Senle değilim. Tepede de adam var. Aşağı atladı.
Atladı.
That was a kill leader and we took them out. Very exciting.
Moru var. Şuraya geldi.
Sıfır. Lan.
Ha, charge rifle'lıyor birisi.
Allah. Düştü lan Allah'ın malı.
Şu tepedeki takıma basalım mı ilk önce şu charge rifle'a?
Pisliğine mi?
Evet.
<laughs>
Maç umurunda mı? Benim umurumda değil. Charge rifle'ı öldürmek.
Kesinlikle yanlış karar ama benim de umurumda değil. Charge Rifle Longbow.
They're shooting at me.
<laughs>
Bunları öldürmek.
Giving.
106 vurdum. 106 vurdum bir tanesine.
Saklan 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 saklan.
Düştüm. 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 Diğerine 106 vurdum.
Lucky us, we are already inside the ring.
Bekle, safe'e geçeceğim.
Self resin var mı?
Yok yok.
Nasıl yok?
Aa!
Rifle'lı'yı öldüm.
Grappling. I got you, friend.
Phoenix atsana.
Adım var ama
Aa.
Attention, delivering replicator.
High ground al. Kraber varsa alacağım ben şimdi.
They're dropping a replicator.
var.
Nerede o? Nerede o adam?
Hadi bak.
Öyle. Yat aşağı şimdi o.
Buna basmıyorum ha buradakine.
We should go this way.
Tepeye basıyorum. <laughs> Umurumda değil buradakiler.
Setting up a zip line.
Tepeyi indirdin değil mi?
Evet, tepeyi indirdim. Revenant'ı indirdim. Kalktı mı? Kalktı kalktı.
Lan ne oldu? Ne oldu göt, ne oldu?
More enemies down.
Nerede o? Nerede o? Nerede o?
You're the new kill leader?
Ah.
<laughs>
Perfect.
Ah annenin ah annen senin de bak biraz da senin üstüne böyle çıkayım.
You do the killing. I'll do the looting.
I'm flying!
Böyle ha.
We have 45 seconds, and the next ring's right there. Don't leave it.
Onlar kötü ya. Aşağıdakiler baya kötü yani.
Sıkmıyorum ha.
30 seconds remain.
Bayağı sıkabilirdim.
The ring is nearby.
Shooting.
Kırdım. 145 vurdum. Beyazı var.
Aa, ringe giriyorum, basmıyorum.
Looting time's over.
<laughs> İkisi de beni peekleyip mahvedebilir aynı anda. Öyle açıkta duruyorum.
Aa, ben de.
Progress. We're all
Beyazı var oğlum Bloodhound'un.
recharging my shields.
Evet oğlum diyorum. Valkyrie'nin de beyazı var oğlum.
Reloading.
Niye beyazları var?
Fire. Target down.
Kaçırdım. <laughs>
145 vurdum buna da. Diğerine de.
Iskaladım ya.
Reloading.
145 vurdum diğerine de.
Recharging my shield.
Friends. Giving my shields a recharge.
Gerçekten bunu mu yapıyor bunlar da?
<laughs>
<laughs>
Kapıyı açtım. Adam geçti. Kraber'la vurdum no-scope'a amına.
145 vurman zaten adam 5 kaldı demek canı.
You are the Apex Champions.
<laughs>
Oh, tepedekilerini öldürdük ya.
Oğlum o Charge Rifle'lıyı Kraber'la bana bakarken vurdum ya. Ben daha başka bir şey istemiyordum yani. Yani piç etmeyi tercih ederdim o durumda.
Lan!
Silahım yok. Helal.
Enemy.
Yumruk attım ona bir tane. Ona bir tane yumruk attım.
Reloading.
Lan
Reloading. Wow, looks like that was the last one of the squad.
Adam var bende.
Blood made by us. Good work.
Another squad.
uzak mı yakın mı?
Kapıya girdi.
Get ready. There's an enemy close by.
Tepeden
Loba low. Diğeri de low. Sağına baktım. 57 yedim.
Killed the last member.
Kırıldı kırıldı kırıldı.
Good work, team.
You're the new kill leader. Perfect. You do the killing, I'll do the looting.
Sağ tarafa gitti. Sağ tarafa gitti buradan.
I have eyes on the enemy.
Kırıldı. Shield basıyordu. 19 mermim var. Ha, yukarı çıkmış.
Recharging my...
Here I go.
kaçırdım.
Gel.
Reloading.
Kırdım kırdım, mermim bitti. Son 5 mermi.
I have making contact with enemy.
0 20 yani o, ha.
Whole squad down.
3 shot whiffledim. Acayipti.
Let's go.
Burada aşağıda.
Hostile close. Reload. The ring's moving, friends. Giving my shields a recharge.
Bayağı vurdum ya. Neyse.
Target there.
Şuradan gitti gibi gördüm sola doğru ama emin değilim. Aa, kutunun arkasında yok yok.
Burada Loba kaçtı.
This way.
Target over there.
Kutunun arkasında şurada. Bu kutunun arkasında. Shield bastı, duydum.
I am taking fire. Enemy take.
Blood down.
Diğerine 20 vurdum. Moru var.
Another squad attacking.
Slow heal'layım.
Recharging my shields.
Başka takım, başka takım, başka takım, başka takım. Solunda, solunda.
Care package on the way. Hello.
Ok yiyeceksin. Ok yiyeceksin.
Reloading.
Ok yiyeceksin diye.
Loba glitch'te. Loba glitch'te. Çok sinir oldum. Oğlum nereden yiyorum bu mermileri?
Bekle.
I hope I didn't scare you.
Ok yiyeceksin dedim ben sana. Tepeden sıkıyordu.
Abi Loba'yı görsen ya çok sinirdi. Yerin altında bir glitch yeri var herhalde. Girmişti, vuramıyorum. O beni vurabiliyor.
Let's go here. Evo shield here. Level 2.
I have come to save the day.
Oh.
Maybe.
Tembelliğe bak, inanılmaz.
Volt SMG here.
Shotgun R3 Eva Peacekeeper here.
Ya şu bine insem, maç başlamış olsa şu bine insem kafayı yerim.
Extended supply bin here. The little special door is still closed.
Extended light mag here. Level 1.
Adam var, adam var, adam var, adam var. Adam var. Bunun arkasında.
There's an enemy near me.
Ah!
Şuraya geçiyorum.
Let's go this way.
Geç. Aa, Peacekeeper var, Peacekeeper var, Peacekeeper var.
The ring's close. 10 seconds.
Var.
60.
Büyük 14.
Şeyi var. Mavisi gördüm.
Progress.
Aha mavi.
Tepesine çıkıyorum.
We're not in the ring. Move. Jump drive set.
Kaç adım duyuyorsun?
2.
Thermite out. Care package being delivered.
Gelemiyorum, geldim.
What about this care package?
Kırdım.
Shall we?
Reloading.
Arkları var. Dikkat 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 dikkat. Nereye attı oğlum bu?
Nasıl yemedim lan ondan?
Taking fire!
Ark yiyecek oradan.
Kırıldı.
That was the end of...
Burada.
There's someone over there.
1v1 atıyorlar. 1v1 atıyorlar.
Saygı duyalım mı 1v1'e?
Ben bekliyorum.
<laughs>
1 minute before the ring closes. We have time.
Shooting! Reloading!
Bitti 1v1'leri, kaçtılar. O yüzden sağdaki var.
Watch out! Enemy there!
Diğeri ziple çıktı burada falan.
I spy an enemy!
Hmm.
Burada item attı hiç. Kırmızısı var bunun.
Enemy here!
Bastı. Heal bastı.
Shooting at me.
Çok az vurabildim. 55.
50 falan vurdum ben de.
Ben.
Giving my shields a recharge.
Aa, buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor.
Target here.
Buradan Pathfinder.
We've got 30 seconds to get to the next ring. If you go down, I'm not carrying you.
Lan.
Flash.
Only one other squad left.
Kazandık.
We have a new kill leader. I can't move.
<laughs>
Salak.
Çok fazla win aldık.
We killed the kill leader. They won't be bothering us again.
Kapatsak mı, bir maç daha mı girsek?
8 tane kaç win aldık?
<laughs> Bilmiyorum.
Saat 4'e geliyor. 9 dakika vardı orada. Kapayalım hadi.